Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü D B D bölümümüzde Lista ile oynuyoruz. Bu kez sıhhiyeci olacağız. Oyuna geçmeden önce kısa bir şekilde size avantajlarımı göstereceğim. Eşyamı ve stratejimi anlatacağım. Şimdiki ilk olarak koruyucu medikal kit aldık. Mor, biliyorsunuz bunda otuz iki yük var. Diğerlerini iyileştirme hızımızı olağanüstü düzeyde arttırıyor. Beceri denemesinin başarı alanını orta seviyede genişletiyor. Beceri denemesi bonus alanlarını orta seviyede genişletiyor. Bunu koydum, otuz iki yük. on altı medikal kit, e, medikal kiti on altı yükte jel sargıyla ekleyeceğiz. Daha uzun kullanım sağlayacak bize bu. Diğer eklentimde tıbbi makas, bu da iyileşme hızını orta seviyede arttıracak. Bunları koruması için, yani ölürsek eşyalarımı ve eklentilerimi kaybetmemem, kaybetmemem için beyaz koruyucu koydum. Zaten yedi sekiz tane beyaz koruyucumuz var bol bol. Medkit'imizde mor fazla olmadığı için beyaz koruyucu koydum. Avantajlarımıza geçecek olursak ilk avantajımız bitki bilim. İyileştirme hızı ve medikal eşya verimini yüzde otuz üç arttırıyor arkadaşlar bu avantaj. Bu şekilde daha verimli kullanacağız medkitimizi. İkinci avantajımız bizi tüketen, biliyorsunuz bunu win torbası. Yaralıyken aktif oluyor. Basıyorsunuz, sizi bir hamleyi koruyor. Yani hamle esnasında hasar almıyorsunuz. Bu da güçlü bir tüketen avantaj. Üçüncü avantajımız kalıcı yapı. Her mücadeleyi bir defa bir defa kullanabiliyorsunuz bu avantajı. Kullanımı biten bir eşyanın yükleri on saniye sonra yüzde elli yenileniyor. Yani elimizdeki medkit'i bitir, bitirirsek eğer kalıcı yapı devreye girecek ve on saniye bekledikten sonra medkit yüzde elli yenilenmiş bir şekilde yine elimizde olacak. Bu da demek oluyor ki defalarca kendimizi iyileştireceğiz. Çok iyileştireceğiz kendimizi, göreceksiniz zaten. Bir diğer avantajımız ise kişisel bakım. Medikal eşya olmadan kendinizi iyileştirmenizi sağlıyor bu. Ama tabii yüzde elli hızla iyileştiriyorsunuz. Öyle çok hızlı bir şekilde iyileştiremiyorsunuz. Medikal eşyalarda kendi iyileştirme verimini yüzde yirmi arttırıyor. yüzde otuz üç de buradan arttırıyor arkadaşlar. Yani yüzde elli üç bir verim oluyor. Uzun uzun kullanacağız. Jel sargı da koydum. Bittiği anda kalıcı yapı da devreye girecek. Tekrar yüzde elli bir şekilde e, olacak kalıcı yapıyla. Yani bitirebilirsek, ki bitmesi bayağı uzun sürecek. Bitti, tak, yarısı dolacak. Yine uzun uzun kullanacağız. Bakalım kaç defa kullanabileceğiz. Bu şekilde eğer katilde kanlı kasap yoksa var ya, yandı yani. Herkese koşacağım, iyileştirmeye çalışacağım. Kimseyi öldürmemeye çalışacağım yani. Hemşire gibi dolaşacağız arkadaşlar ortalıkta. Bu şekilde böyle bir avantaj dizilimi yaptım. Bu gayet eğlenceli oluyor, güzel oluyor. Şöyle hazır da diyelim ve hemen oyunumuza geçelim. Ve hurdacı bahçesindeyiz arkadaşlar. Otomobil mezarlığı. Hadi bakalım. Genç merhaba, ne yapıyorsun böyle buralarda? <laughs> Gözle takmış tipe sıfata bakar mısın? Gel bakalım. Kardeşim burada. Oo, kendini kanıtlamamız var. Huntress da geliyor. Aman Allah'ım, neler olacak bak. Hop, görüyorsun Dodge'u. Buna Dodge derler. Hop, buna da Dodge derler. Üçüncüyü dodge'layamayacağım ama herhalde. Çabuk. Vallahi yiyorduk. Kafaya kafayı yiyorduk. Kafayı yiyorduk ama yemedik. Oha. Oo, atamadı Allah'tan. Bu sefer vuracak. Aynen. Vurması lazım oradan. Ama vurmazsa şöyle bir...
Kendimi iyileştirmem lazım abi. Kardeşim onu biraz daha tutman gerekiyor. Neyse ben şuraya doğru kaçayım bari de. Güzel, teşekkür ediyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, hız budur işte. Aradığım hız bu. Bak tak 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 bitti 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 bitti. Oğlum on kere kullanırım ben bu medkit'i yalnız ha. Hayır bloklama abi. Aa, <laughs> baltanın üstüne koştum arkadaşlar. Baltanın üstüne koştum ama yine de şey yapmadı. Fark ettiniz mi? Aha, doldurma yapıyor. Allah kahretsin. Bu fırsatta onu daha erken duysaydım daha erken kaçardım da. Dolap sesini duyduğunuz anda arkadaşlar direkt yok olacaksınız. Bunun, bunun olayı budur. Raconu budur yani bu işin. Yine ben ısrarla buradaki jeneratöre geliyorum. Bunu yapacağız. Arkadaki de kendini iyileştirdi. Güzel. Şu an Huntress'ın başı ciddi belada. Takım iyi gibi duruyor. Eğer benim nazarım değmezse şu saatten sonra gayet güzel bir maç yaparız. Kaçarız yani. Bir tanesi bitti bile. Bir tanesi çok tehlikeli. Kendini kanıtla var direkt. Bakar mısınız? Kendimi bir kere iyileştirdim arkadaşlar. yüzde on beşi civarında gitti. Bir, bir de ben bunu bitirip komple takım iyi gibi duruyor. Neyse olur böyle şeyler. Bir de komple bunu bitirdikten sonra kalıcı yapıyla bir kere daha gelecek.
Mardatone tefam kerdo.
Bana da merhaba. <laughs> Yine deliler geldi abi lobiye. Yine oyunumuzda deliler var arkadaşlar. Peki bu Huntress'ta barbekü var mıdır? Vardır. Buraya doğru balta fırlatır mı? Fırlatır. Peki bizim kafamıza gelme olasılığı kaç oradan? Kankam keşke bırakmasaydın onu be. Heh, süpersin. Hop. Allah gel. Vallahi geldi lan. Hop hop hop. Hemen kendimi cırtlamam lazım buradan yalnız ha. Değil mi? Biliyorsunuz değil mi? Hop cırtlıyorum, cırtlıyorum, cırtlıyorum. Cırtlıyorum. Oo. Cırtlıyorum hala. Hop buradan gelecek. Cırtlamaya devam. Hop. Buradan atlarım. Güzel. Ulan çok az kaldı var ya. Bir dakika. Nasıl yapacağız bunu biliyor musunuz? Nasıl yapacağız arkadaşlar bunu? Arkadaşlar nasıl yapacağız? Hop atladım. Hop.
Easy.
Güzel fırlattı. yüzde doksan dokuzda mı ne kaldım ya? Kendimi bir tur daha iyileştirebilseydim her şey daha güzel olabilir arkadaşlar. Aslında paleti düşürüp orada kendimi iyileştirseydim çok iyi olurdu. Neyse o da bitti en azından. İki jeneratör kaldı. Küçük bir camp yiyoruz şu an arkadaşlar ama hala bir sorun yok gibi. Mini, minik bir camp yiyoruz. Abi lütfen ikinci faza girmek istemiyorum arkadaşlar. Güzel campliyor ama bak. Hakkını yemeyeyim kardeşim. Gerçekten çok iyisin. Bu arada attempt at, at, atamadım kendime. Direkt ikinci faza girdim. O kendini iyileştirdi beni. Muhtemelen bu düşürecek abi. Böyle oynadığına göre. Canavlimiz de yok ya. Beni buradan şimdi kurtaracaklar. Bu tekrar düşürecek beni ve son asılışında öleceğim direkt. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım inşallah sayılı güne kurtarıyorsundur kanka. <laughs> Adamsın lan sen. Sen adamsın. İyi bana gelmedi bari. Güzel güzel bana gelmedi. Ben şöyle şurada iyileştireyim kendimi.
Bakın arkadaşlar şu iyileştirme hızına bakar mısın? Süper ya abi, gitmiyor. İlerle. Medkit şey olmuyor. Bitmiyor yani. Orada da bir kere daha kendimi iyileştirseydim şu an ikinci faza girmemiştim biliyorsunuz değil mi? Güzel, o da bitti. Problem fazla bir problem yok. Şu an çünkü e, kimse asılmadı. Yani benim ölmemem gerekiyor şu an. Benim peşime... Oo kardeşim gel hemen iyileştireyim seni. Pişt. Bak hemen var ya, kıymetini bilen, normalde medkit'le iyileştirmem ama seni iyileştiriyorum kardeşim. Çok hızlı bir şekilde bak hemen yok oluyoruz buradan şimdi. Tak bitti. Hop bir kere salladı, vuramadı. İkinciyi sallayacak mı? Body block, body block'la kurtar kurtaramayız body block'la. Oo bırak body block'u, ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Abi nasıl vuruyor? Nasıl vurdu? Güzel vurdu ama. Güzel vurdu, yalan yok. Şöyle hemen kendimi iyileştireyim tekrar burada. Ee, bitecek ama merak etmeyin arkadaşlar. Kişisel bakımımız da var. Kişisel bakımımız da var. Hiç merak etmeyin. Kişisel bakımdan devam edeceğiz. O yüzde elli olacak şimdi. O hiç asılmadı. Ben hemen şöyle kendimi iyileştireyim. Mükemmel değil mi ya gerçekten? Kişisel bakıma devam ediyoruz abi. Hop. Geri geldi yüzde ellisi. Çok iyi. Ben şu adama da yardım edeceğim. O yapacak bir şey yok. O ikinci faza girebilir. Şu adama bir yardım edeyim ben. Kendini kanıtlayı da almış abi. Daha ne olsun. Hadi be, o da düştü ama. Olmadı ki. Olmadı. Bir dakika geliyorum. Geliyorum kanka, sen onu yapmaya devam et. Bak bak bak, namussuza bak. Nasıl campliyor ya. Nasıl bir camp bu? Çok çirkef oynuyor abi bu ama böyle oynanmaz ki. Bu arada bende şey yok. Hop. Ee, siz söyleyin. Allah seni kahretmesin çocuk. Kum torbası. Kanka beni acilen kurtarman lazım. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum diyorum. Oo, bir an korkmadım değil oradan şey olacağım diye. Bak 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 beş yüz I Q görüyorsun değil mi? Aynen kanka, ona, ona devam et lan. Oğlum adam jeneratörü bitirdi. Ona niye gitmiyorsun? David blokla beni, son asılışım. David! Adamsın. Adamsın kardeşim. Ölüyorum anlasana.
Ölüyorum anlasana.
Geldim geldim geldim. Hemen iyileştirmem lazım kendimi abi. Çok hızlı bir şekilde. Bu sefer yüzde doksana kalmaması lazım. Medkit'in bu sefer çalışması lazım. İşe yaraması. Onu aslında o sorun değil. O onun ilk asılışı. Şöyle şuraya doğru. Yüzde kaçta kaldı bu? Oo, çok kötü oldu biliyor musunuz? Çok çok kötü oldu. Kum torbam yok. O da kendini iyileştirdi. Güzel. Şunu biraz daha uzağa alsaydı çok güzel olacaktı. David dayan, sık dişini kardeşim. Sık dişini, bitiriyorum olayı. Allah kahretsin ya. Gördü beni. Hop Behlül kaçar. Abi. Süper. Aynen kanka, oraya doğru git. Hadi bakalım. Devam. Şu şey gelmesi lazım. Kum torbasında olması lazım arkadaşlar. Güzel güzel. Hadi adrenalin, adrenalin patlattım onları. Patlatmadı. Neyse ben kaçar. Oo, o düşsün. Aa düşmesin. Onun da ikinci asılışıymış bu arada. Eyvahlar olsun. Abi adam çok tehlikeli ya.
Adam çok değil. <laughs> Ne yapıyorsun manyak? Onun son asılışı arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok. Oradan artık kafama getirirsen sana harbi helal olsun diyeceğim. Buradan kaçmamız lazım arkadaşlar. Yalnız dibine kadar kullandık. Hadi be, onun son asılışıydı ve öldü. Çok kötü oldu be. Onun son asılışı olması. O ne zaman on ikinci faza girdi abi, ben anlayamadım ki. Ne zaman ikinci faza girdi ki o acaba? Kardeşim özür dilerim. Hani orada ne yapabilirdim düşünüyorum da hiçbir şey yapamazdım ki. Oo, çabuk gel buraya, gel buraya, buraya gel. Oğlum nereye gidiyorsun? Kardeşim neredesin? Nereye? Bir dakika. Gel gel buraya, gel buraya. Abi Allah kahretmesin. Sen şaka yapıyorsun ya. Hop. Vallahi şeyden çıktı ha balta. Ben, e bende şey de yok ki şimdi, sayılı gün de yok. Nasıl yapacağız bunu? Bu öldü bu. Base mi götürüyor? Be abi. Ölürüz. Her türlü öleceğiz. Çünkü onu campleyecek yani, bir tane balta fırlatacak sağ klikle. Ardından bir de sol klik yapacak. Ben de öleceğim. Mecburen seni bırakmak zorundayım burada. Çok üzgünüm. Yapacak hiçbir şey yok. Baksana bekliyor abi orada. Bekleyecek o. Orayı asla salmayacak yani. Üzgünüm dostum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Adam da zaten gitti. G G. Sıhhiyeci olarak girdik arkadaşlar. Defalarca da iyileştirdik kendimizi. Bir kişiyi de iyileştirdim galiba. Gerçekten build güzel. Kalıcı yapıyla tekrar bunun dolması. Bir kullanımlık kaldı ama onu da kullanacak kimse yoktu. Yapacak hiçbir şey yoktu. Bir üç kişi kaçsaydık güzeldi ama iki kişi kaçtı, iki kişi de öldü. Güzel oyundu. Dizilim hakkında düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazın. Başka D B D videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.